Hanımlar ve beyler selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün nihatky ekranlarında AGROTECH Yüksek Teknoloji ve Yatırım A Ş'nin halka arzını inceleyeceğiz. Beraber izahnamesine falan bakacağız. Ee, <clears throat> lütfen videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya da beğeni ve yorumla destek olmayı unutmayın. Hani eline sağlık vesaire gibi bir yorum bana çok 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 destek oluyor. Beğeniler hakeza o şekilde destek oluyor. Ee, hoş geldiniz, başlayalım. AGROTECH Yüksek Teknoloji ve Yatırım A Ş Alnus Yatırım Konsorsiyum liderliğinde on beş, on altı, on yedi Kasım tarihleri arasında halka arz talebi topluyor olacak. beş T L yirmi bir kuruştan taleplerini oluşturmaya başlayacak. Toplamda üç yüz milyon lot hisse dağıtılacak. Bunun iki yüz milyon lotu da sermaye artırım yoluyla olacak. Şirketin hala hazırda bir milyar lotu var arkadaşlar. Yani şirketin artık yeni lotu bir milyar iki yüz bin iki yüz milyon lot olacak, e, arz sonrası. E, şirket bunun yüzde yetmişini bireysel yatırımcıya, yüzde otuzunu da kurumsal yatırımcıya ayıracak. Diğer iki halka arzda e, tamamı bireysel olduğu için çok pozitifti. Burada yüzde otuz kurumsala ayrılmış olması o kadar pozitifliği kalmadığını söylüyor bizler için. Neden? Çünkü tavan serisi azalabilir kurumsallara lot verildiği için. Keza yüzde yirmi halka iskontosu uygulanacak ve bir buçuk milyar T L'likte bir halka arz büyüklüğü mevcut. T bir T iki kullanılmaz, katılım endeksine uygun değil. Yani burada belki de başvuru sayısı T bir T iki kullanılmadığı için ve katılım endeksine uygun olmadığı için daha az olabilir. Burada belki iki nokta dokuz milyon gibi bir katılım, iki buçuk milyon gibi bir katılım düşünülerek dört yüz T L gibi bir başvuru yapılabilir. Yapılabilir diyorum çünkü ben katılmayacağım. Neden derseniz başvuru kısımlarında Ak Yatırım yok. Ben Ak Yatırım kullanıyorum biliyorsunuz. Ak Yatırım olmadığı için de katılmayacağım. Sadece bu halka arz için de başka bir yatırım hesabı açmayı düşünmüyorum. Ee, o yüzden katılmayacağım ben ama sizler için inceliyor olacağım. Yine Türkiye Finans, Albaraka, Strateji Menkul, T E B, e, Vakıf, Kuveyt, Yapı Kredi katılamıyor. Haberiniz olsun. E, bunların haricindekiler katılabiliyorlar. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş, halka arz iskontosu yüzde yirmi olarak belirlenmiş. yüzde kırk elli işletme sermayesi, yüzde kırk elli Antalya serasının cam sera olarak yeniden inşası. Yani bu aslında e, senelik bakım maliyetlerini düşürtücü bir etkisi var ama doğrudan bir kâra etkisi olacak bir yatırım değil. Bunun da farkında olalım istiyorum. E, tüm bahçe ve seralarda var olan sistemlerin revizyonları demiş. Yine dediğim gibi kâra olan etkisi yok bunun, bakımsal bir etkisi var. Kâra etkisi var mıdır? Daha fazla verim alabilmek için, yani yüzde yüz verim alabilmek için evet etkisi vardır. Ama e, doğrudan bir kar marjı arttırıcı etki var mıdır? Yoktur diyebiliriz. Bunlar bakım e, işlemine girer çünkü.
Ee, dediğim gibi dört yüz T L'lik bir başvurunun yeterli olacağını düşünüyorum. Halk, brüt halka arz gelirinin yüzde on beşi ile ilk otuz gün fiyat istikrarı e, taahhütü verilmiş. Hani bu da konsorsiyum lideri e, Alnus Yatırım'ın kararıyla yapılacak bir şey. Bunu yapmaya da bilir, bunu söylemiş olayım. İzahname tarafına geldiğimiz takdirde şirketin dönem varlıkları beş yüz kırk altı milyon Haziran ayı itibariyle, kısa vadeli yükümlülükleri yüz kırk sekiz milyon. Şirket dönem varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Duran varlıkları üç milyar T L, o da uzun vadeli yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Dolayısıyla iki nokta dokuz milyar T L'lik bir öz kaynağı var. Neredeyse üç milyar T L'lik bir öz kaynağı var. Buna rağmen öz kaynak karlılığı birazcık düşük diyebilirim. Yani onda biri kadar kar edebiliyor diye düşünebiliriz. Şirketin yıl sonu itibariyle üç yüz milyon T L gibi bir net kar yapması durumunda bir nokta iki milyar e, lotu olacağı için bunu üç yüz bölü bir nokta iki milyar dediğimizde yirmi beş kuruş gibi bir hisse başı kar oluşturuyor olacak. Bunu on ile çarptığımız takdirde şirketin hani on F K ile çarpı üç dedik, işte otuz F K ile yedi buçuk lira, e, kırk F K ile değerlense on T L gibi bir ederinin olacağını düşünüyorum ben kendi şahsım adına. Dolayısıyla da katılan arkadaşlar için on T L'ye kadar bir sıkıntılı olamayacağını, e, ama yedi buçuk T L'den sonra tavan bozmaların görülebileceğini, yani çünkü elli kuruş elli kuruş artacak her tavanda biliyorsunuz, yüzde on arttığında e, işte beş lira yetmiş kuruş olacak. İşte bir yüzde on da artacak, altı lira otuz kuruş olacak falan, bu şekilde gidecek. yedi buçuk T L'ye kadar bir sıkıntının olmayacağını ama yedi buçuktan sonra tavan bozma ihtimalinin olabileceğini, on T L'lerden sonra da elinde tutmak için birazcık riskli olabileceğini düşünüyorum. Biraz daha on liranın üstünde pahalı olabileceğini düşünüyorum. Ben katılmayacağım ama sizler için incelemiş oldum. Yatırım tavsiyesi değildir anlatımlarımın hiçbirisi. Dediğim gibi ben katılmayacağım. Ee, katılamıyorum yani ak yatırımda olmadığı için. Olsaydı katılırdım. En azından üç tavan dört tavan takip ederdim diyebilirim. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarla destek olursanız sevinirim. Lütfen beni yorumlarınızdan esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.